Şimdi bakın ekranlarınıza pes dedirtecek görüntüler getireceğiz. Burası Türkiye. Burada garip olaylar biter mi? Bitmez asla. Şimdi düğünlerde eli silahlı magandaları sıkça görüyoruz. Biz de ekranlarınıza getiriyoruz ama bu kez o magandalar, sıkı durun, dünya evine giren gelin ve damadın ta kendisi. Düğün konvoyunu durdurup ellerindeki tabancalarla havaya ateş açan çift sadece tabii kendilerini değil tüm ailelerini tehlikeye attılar.
Gelin ve damat kameralara poz vermek için düğün konvoyunu durdurup aşağı indi. Ama onlarınki mutluluk pozu değildi. Yitip giden onca can ve yaşanan acılar belli ki onlara ders olmamıştı. Akyazı ilçesinde dünya evine giren gelin ve damat düğün konvoyunu durdurup aşağı indikten sonra skandal görüntüleri imza attı. Köprünün üzerinde duran çift ellerine aldıkları tabancalarla peş peşe havaya ateş açtı. Sevinçlerini silahla kutlayıp olur olmaz yerde ateşleyenlerin yaşattığı acılar belli ki onları hiç etkilememişti.
Ben de istiyorum.
Tüm ailenin silahla ateş etmek için sıraya girdiği o anlar görüntüleri izleyen herkesi dehşete düşürdü. Maganda çift en mutlu günlerinde gülüp eğlenmek yerine silah kuşanıp havaya ateş açmayı tercih etmişti. Onlar belli ki tehlikenin farkında değildi ama biz yine de birbirlerine ya da herhangi bir canlıya karşı o silahlara hiç ihtiyaç duymamaları için şimdiden temennide bulunalım.